Merhaba arkadaşlar, hoş gel. Ama böyle gülersen biz anlaşamayız, tamam mı?
Ben poz veriyorum. Evet.
Dilara beni Instagram'dan kabul et.
Bak. Kardeşim sabır. İnşallah gülmeyi keserse artık başlayacağım. Bunun hakkında konuşalım. Gördüğünüz gibi insan değilsin, anladın mı?
Dik duruyor muyum?
Şimdiden kolum ağrıdı. Sus artık.
Give it to me like.
Merhaba, hoş geldiniz. Yanımda Zehra var. Gördüğünüz gibi biz iki çok uç noktayız ve bize ama yine de ortak sorular geliyor.
Evet.
Biraz bu ortak sorular hakkında konuşalım istiyorum. Yani ben çok beyazım, Zehra çok siyah ama yine de çok ortak noktamız var. Çok ortak <laughs> problemlerimiz var. Bu kadar uç nokta nasıl birleşiyor? Biraz onun hakkında konuşalım. Mesela bize en çok gelen soru.
Türk müsün?
Türk müsün?
<laughs> Yani Çinliyim.
Zaten. Mesela bana da çok sık şey geliyor. Rus musun? İşte Alman mısın? Polonyalı mısın? Hayır, Türk'üm. Türk'üm deyince kesinlikle buna inanmıyorlar ama yani. Mesela buna da Çinli diyorlar mesela.
Ya ne alaka? Hemen çekik göz efekti. <laughs> Arkadaşlar şöyle, <clears throat> kısaca ben kendimi tanıtayım isterseniz. Ben İzmit doğumluyum. Babam Adapazarlı, annem Yunanistanlı ama bizim köken Sudan. Mübadele zamanında dedelerimiz göç etmişler. Ama kim nereli olduğumu bilmek isterse yani her yer, her yer değil.
Dünyalıyım, anladın mı?
<laughs> Dünyalıyız yani kısacası. Sen nerelisin kız?
Ben Rizeliyim. Benim annem de babam da Rizeli.
Havşal.
<laughs> Uy, ya bu yem midir?
Oy!
Ama şey yani bizim ikisi de Rizeli ama işte bizim aramızdaki durum şu. Yani benimkisi bir ırktan ziyade bir genetik mutasyon. Zehra'nınki öyle değil. Ama yine de bize işte sen Türk müsün? Evet, Türk'üm. Hatta biz Türkçe konuştuğumuz zaman şaşırıyorlar. Bir de sıklıkla bizim yanımızda yabancı böyle bir şeyler söyleyip bizimle öyle iletişim kurmaya çalışıyorlar.
Aynen.
Direkt İngilizce giriyorlar laflara falan.
Keşke bilsem.
Halbuki bilmiyor. İşte.
Bilmiyoruz işte, ne yapalım işte, buralıyız.
Komik. Buralıyız.
<laughs> Yani şu ana kadar duyduğum en saçma soru, kanın hangi renk akıyor?
Başka?
Mavi akıyor arkadaşlar.
Evet.
<laughs> Benim kanım mavi akıyor.
Bu bana da geliyor. Kanım beyaz mı?
<laughs>
Hayır yani tamam vücudun pigment yok ama beyaz da değil. Normal hemoglobin başka bir şey. O renge veren şey başka bir şey. Kana kırmızı rengini veren madde nedir?
Ne?
Fişne fişne suyu.
O başka. Bu durum başka. Zehra'da da öyle.
Defne doğduğunda da bana şey demişler. Hani insan şey der, hayırlı olsun, Allah analı babalı büyütsün.
Defne kızı bu arada.
Kızım aynen. Herkesin sorduğu tek soru hangi renk doğdu? Bizim bebeklerde şey var mesela, bütün bebekler beyaz doğar. Yani ten rengi olarak beyaz doğar. Büyüdükçe renkleri meleze döner. Hani Defne de bembeyaz doğdu. Hani normal doğum yapmasaydım evet ben de <laughs> garipseyebilirdim çünkü saf beyaz yani.
Ama senin kadar değil. Biraz daha şey.
Şey normal. <laughs> Normal demem. Kendimi hemen ötekileştirdim.
Hayır, yanlış anlaşılma olmasın.
Tamam anladım.
İşte mesela Defne de öyleydi. Sonradan melezleşti mesela.
Bizde de direkt böyle mi doğdu? İşte bir şey mi yaptınız?
Sen nasıl doğdun? Sen doğduğunda da mı böyleydin?
Evet. Direkt yani bebeklikten doğuştan gelen bir genetik rahatsızlık.
Ha.
Dolayısıyla bembeyaz doğuyorsun. Saçın falan da varsa böyle yeni doğmuş bir yaşlıya benziyor. Aşırı komik. Ama doğuştan böyle. Dolayısıyla doğuştan beyazsın. Sonradan bir sararma, koyulaşma ihtimali de yok. Böyle devam ediyor.
Çok güzel ya. Baksana şimdi.
Peki ne kadar?
<laughs> Çok iyi değil mi? Saçlarımı sarıya boyatacağım.
Hemen buradan bir düğün fotoğrafı şöyle ya da asker fotoğrafı.
<laughs> Çok tatlı.
Kardeşim.
Öyle işte.
Başka?
Başka ne olur? Mesela siz ne merak edersiniz bizle alakalı? Beni hiç tanımadığını düşün.
Ben dedim ya solaryumda aynı mı kalıyor ten rengin diye.
Ha, yani solaryuma girsem herhalde yanık ve cenaze namazıma beklerim.
<laughs>
Senin öyle bir problemin yok haliyle.
Yani pigment
Zaten.
Amele yanığı gibi bir problemin yok senin.
olmadığı için sen.
Ya da şey.
He, ben güneşte yanmıyorum. Çok soruyorlar. Sen güneşte yanıyor musun? Hayır arkadaşlar, yanmıyorum. Yanımda beyazlar ayılıp bayılıyor. Ey, ırkçılık yaptım.
Kardeşim.
<laughs>
Yanımda gözlerimin içine baka baka yaptı hem de bunu.
Hayır, sana değil.
Cidden yanmıyorsun ama çünkü zaten ten rengin koyu yani ona toleransı var.
Yanmıyorum. Hayır, asla. Evet.
Çünkü pigment koruyan bir şey, ona toleransı var.
Evet.
Bende pigment yok, toleransım yok. Dolayısıyla ben direkt kıpkırmızı yanıyorum ve ileri derece yanıklar yani. Böyle.
Bile. Manzaramız nasıl? Alev.
Manzaramız çok güzel.
Alev. Burası Yuvacık şu an. İzmit'teyiz. Ayşenur İzmit'e geldi.
Sabahın 7'sinde geldim.
Konum bildirim.
Bir de şey, arkası Photoshop gibi duruyor ha bu arada.
<laughs> Konu bizi.
Bir de şey soruyor mesela, beyaz mı görüyorsun her yere? Bana. Sana öyle bir soru geliyor mu?
Hayır.
Nasıl görüyorsun falan diye.
Yani
Her yeri koyu mu görüyorsun falan diye oldu mu hiç?
hayır.
Aa, ne lan? Oha, bana beyaz mı görüyorsun diyenler var çünkü.
<laughs> Ya insanlar değişik gerçekten. Ama bu ben hiç merak etmedim. Hangi renk görüyorsun diye.
İşte ama ona bakarsan ben de seninle ilgili kanı siyah mı akıyor diye düşünmedim ama yani.
<laughs> Aa, bakalım.
Başka telefona yazdığım soru var mıydı? Baksana.
Anne bu ablaya ne olmuş?
Ha evet.
<laughs> Aynen. Otobüste bana çok oluyor. Mesela küçük çocuklar garipsiyor mesela. Şimdi anne bu ablaya ne olmuş? <laughs> Bilmem ne olmuş.
Evet, o bana da çok geliyor. Yani beni görüyorlar direkt anlamıyorlar. Hadi şimdi yine biliyorlar bu arada. Bayağı deli gibi TikTok kullanıyor çocuklar. Ama öncesinde çok fenaydı. Direkt abla bu abla yanında, bu abla hasta mı?
Evet.
Niye bu kadar beyaz?
Cildin niye bu renk?
Evet o zaten.
Cildin niye bu renk?
Mutasyon, genetik hastalık.
<laughs> Ben şey diyeyim, Allah yaratmış.
Ha zaten.
<laughs> Ya başka şüphe mi var?
Kısaca <laughs> hayır şey diyor mesela Allah beni bu renk yaratmış, seni bu renk yaratmış, onu bu renk yaratmış.
Zaten manyak.
İşte ne güzel, rengarengiz.
Bir de mesela bak bu soruları çocuklar da soruyor ama işin iğrenç ve yani üzücü tarafı bunu büyükler de çok sık soruyor. Bu bütün az önce söylediğimiz soruları. Ha şey çocuğun da böyle mi olacak diyorlar mesela bana.
Ve yani olabilme ihtimali yüzde kaç mesela?
Var. Evleneceğim kişiye bağlı. Evleneceğim kişi albinoysa olma ihtimali çok yüksek. Hatta %99 falan. Eğer albino değilse ama buna genetik olarak sahipse yine %50 ihtimalle olabilir. Hiç buna genetik bile yoksa böyle bir genetiği çocuğumuz albino olmaz.
Yani bizim çocuklarda mesela benim sarışın kuzenim de var. Yani kumral kuzenim de var. Hani biz hep böyle beyaz ırklarla evlendiğimiz için çocuklarımız melez oluyor genelde. Hani Defne de melez. Ya babasının da siyahi olması lazım ki çaklık bir bebek, <laughs> çikolata bir bebek olması için ama yok yani hep melez oldu. Bundan sonrası hep melez olacak.
Peki böyle sürekli beyaz biriyle evlense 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 böyle bir ileriki nesillerde döner mi?
Artık tamamen beyaza dönecek. Büyük ihtimalle ama mesela hani gen çok, yani siyah ırk çok kuvvetli bir ırk olduğu için bu arada hani Afro Türk deniyor bize.
Evet, baskın.
Afrika asıllı Türk. Bunu da ben daha sonra bir videoyla uzun olarak anlatacağım. Yani öyle bir kuvvetli bir gen ki hani baba tarafından geldiği için hani bu zaman 200 yıldır kendini korumuş mesela.
Hı.
Ben ailenin sonuncusuyum. Benden sonrası hep işte meleze dönmüş.
Senin annen de baban da senin ten renginde değiller mesela.
Hayır, babam benim gibi, annem normal.
Ha.
Aynen.
Bak evet ama sen direkt babanın geninden yürümüşsün çünkü baskın gen işte.
İşte diyorum ya, işte annede de var aslında biraz. O yüzden aman çok karışık ya.
İşte.
<laughs>
Onda baskın bir gen söz konusu. Bende de çekinik bir gen söz konusu.
Evet. Evet.
Dolayısıyla o kimle evlenirse onun gibi ilerleyecek ama bende tam tersi. Benim genim her zaman daha geri planda kalacak çünkü kendini gizleyen bir durum sürekli. Değil.
Yani siz de ekstra merak ettiğiniz soru varsa biz Ayşenur'la zaten şey yaparız.
Evet.
Böyle videolar çekeriz aynen.
Yorumlara yazın. Hem normal yanıt olarak veririz. Belki videoyla falan şey yaparız.
Evet evet.
Bakın başka merak ettiğiniz şeyler var. Bizim aklımıza bu kadar geldi vallahi bilmiyorum.
Bu şey olsun böyle kısa tanıtım videosu.
Nazar boncuğu.
Nazarlık. <laughs> Herkes fotoğraf video çekiyor.
O kadar. Öpüyorum. Harbiden ha.
<laughs> Öyle öpüyoruz size.
Give it to me like.